Yüzle ilgili germe ameliyatları farklı şekilde isimlendiriliyorlar. Onları kısaca özetlemeye çalışacağım. İlk ameliyatımız şakak bölgesini, kaşın kenarını, gözün kenarını ve yanağın kenarını yukarıya aldığımız temporal lift ameliyatı. Bu ameliyat göreceli olarak daha genç yaşlarda da sıklıkla yaptığımız bir ameliyat ve çoğu zaman ileri yaşlarda yaptığımızda yüz ve boyun germe ameliyatına eşlik ediyor. Yüz ve boyun germe ameliyatı nedir? Jowl dediğimiz çene köşesinde, gıdıda, boyunda ve yanaklardaki sarkmayı düzeltmek için yaptığımız, kulak önünden ve bazen de çene altından küçük kesiyle yaptığımız ameliyat. Bu ameliyatın adı yüz ve boyun germe ameliyatı. Bunların dışında daha genç, orta yaşlarda yaptığımız, deri fazlalığı yoksa kullandığımız endoskopik facelift ameliyatımız var. Endoskopik facelift ise e, şakak bölgesinde, kafanın içerisinde küçük deliklerden yaptığımız izsiz bir yüz gençleştirme ve güzelleştirme ameliyatı.